Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni videomuza hoş geldiniz. Bugün efsane bir video yapıyoruz. Konuğumuz Tuğçe Hanım. Hoş geldiniz.
Hoş buldum, teşekkür ederim.
Çok iddialıydı arkadaşlar. Lucky bana bir şey yapamaz. Lucky beni deviremez ama bilmiyor ki zaten o giyeceği kıyafet bile Tuğçe'nin kilosunda arkadaşlar.
Ben iddialıyım ya, bakalım ne yapacak bize.
Korktun ne biliyor musun? Seni ısırdın hayat. Seni sallarken düşer misin? Acaba o korku var.
Ben düşmem gibime geliyor ama beni de yıkarsa sevdim ama bu, bu kadar büyük değil.
Daha önce hiç köpek sevdin mi? İri yarı köpeklerden.
Daha küçük böyle, evet, Chihuahua tarzında küçük köpekler.
Ciddi mi? Ama bir şey değil mi? Bak şu an benim şaşırdığım nokta şu. Harbi cesaretine hayran kaldım bak, bunu samimiyetimle söylüyorum. İlk defa söylüyorum.
O konuda cesaret İnşallah.
Cesaretine hayran kaldım.
<laughs>
Bizim hanım, tamam mı? Bunu hiç yapmadı.
Hadi.
Arkadaşlar kurbanımızı seçtik, artık video başladı, geçmiş olsun. <laughs> Yok, hiçbir sıkıntı olmayacak, tamam mı?
Hadi bakalım, göreceğiz.
Şimdi arkadaşlar ne yapacağız? Kıyafeti giydireceğiz. O kıyafet zaten dişleri geçmez. O yüzden rahat olabilirsin. Üst kısma, tamam mı? Bacaklarına da saldırmaz. Sen kışkırtacaksın. Ben Lucky'ye tut dedim an tut dememe de gerek yok.
Tamam.
Gider zaten. Sana saldıracak. Daha sonra sen onu eğit, tamam mı? Buraya çıkalım.
Tamam.
Arabayı çekeriz buradan. Topu atarsın, getir, otur yaptırırsın, kalk dersin vesaire. Bir şeyler yaparsın.
Lucky'di değil mi?
Lucky, aynen öyle.
Bakalım Lucky ile anlaşabilecek miyiz?
Bir de bizim aşık olacağım bir köpeğimiz var.
Hadi.
Çok yakışıklı. Harbiden çok yakışıklı.
Oo.
Carlos.
Merak ediyorum şimdi onu görmek için.
Simsiyah, bak Türkiye'de eşi benzeri nadir bulunan köpeklerden.
En sevdiğim.
Simsiyah ve biz o köpeği sokaktan bulduk ama yani şans eseri bir denk geldi. Düşün, Türkiye'de nadir olan bir şey bize denk geldi.
Ya.
Böyle V I P bir yere geldin yani şu an.
Şu an daha çok merak ettim.
Evet, geçelim mi içeri?
Geçelim. Bir dakika, hazır değilim.
Hadi bütün duaları et. <laughs> Harbi heyecan var mı?
<laughs> Geçelim geçelim. Var, çok heyecanlıyım şu anda.
Tamam, köpekler heyecanı hissediyorlar. Daha çok.
Tamam.
Anladın mı?
Hadi bakalım anlaşacak mıyız?
Evet, başlıyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi kışkırtmaya başlamadan önce bizim yakışıklı, buranın Burak Özçivit'i, gerçekten öyle.
Oo.
Carlos'u sana gösterelim. Carlos da güzel fotoğraflar çekeceğine inanıyorum. O çünkü saldırmıyor. Çok uysal.
Ben onunla güzel anlaşacağıma inanıyorum ya.
O da seni çok sevecek bence. Hadi gel oraya geçelim.
Bence de.
Arkadaşlar Carlos biliyorsunuz psikopat, kapıyı yerinden sökmüştü. Gerçekten kapıyı söktü.
Hadi. O kadar güçlü yani.
Kocaman kapıyı bak yerinden çıkarttı demiyorum, kapıyı söktü. Ve bu ortadaki demir yeri de sökmemesi adına böyle bir önlem aldık. Buraya yığdık bütün her şeyi. Bu çünkü biraz özgürlüğüne çok düşkün. Sürekli kaçmak istiyor. Dişi köpekler var ya, onların yanına gitmek istiyor. Carlos. Aferin oğlum.
Carlos, merhaba.
Çok yakışıklı ama maalesef geçemiyor. Ha bu arada merhabayı biliyor.
Çok yakışıklı. Biliyor.
Biliyor biliyor. Şimdi çıkardığımızda göreceksin. Birazdan çıkartacağız Carlos.
Carlos merhaba.
Bak aferin oğlum sana. Bak koyabilirsin patini. E, e, patini diyorum.
<laughs> Patini dedi ya bana.
<laughs>
Carlos merhaba.
Koy koy, bir şey olmaz. Elini, elini uzat direkt içinden. Aferin oğlum. Bak gördün mü, elini veriyor sana.
Ben seni çok sevdim.
Aferin oğlum. İşte kaçmasın diye bütün önlemleri aldık buna.
Evet.
Bu biraz güçlü bir köpek, fırlama bir köpek aynen.
Fırlama yani.
Hatta geçen kaçmış, dövüşmüşler maalesef. Yüzündeki izler de ondan dolayı.
Gözlerinin rengi harika.
Aferin Carlos. Bak şöyle elini uzat. O biliyor zaten pati vermeyi falan.
Aa! Elini.
O koklamak istiyor, seni tanımak için köpekler.
<laughs> Ha, ısırmaz değil mi?
Yok yok, genelde köpekler e, elini koklana senin kokunu tanıyorlar.
Hani yabancı birine karşı antipati duyup ısırmaz mı?
Hayır hayır, kesinlikle saldırmaz. Hayır hayır hayır, kesinlikle.
Tamam, o zaman gel artık. <laughs>
Bak ne yap biliyor musun? Alttan elini koy, tamam mı? Sana patisini uzatacaktır mutlaka.
Tamam, hadi deneyelim.
Carlos.
Carlos, ver patini bana.
Bak gördün mü?
Carlos.
Pati verdi.
Carlos pati ver. Pati ver.
Heh. <laughs>
Aa, anlaştık biz. <laughs>
Evet, bu ilk temas, ilk köpeğimizdi. Burak Özçivit bu. Bir de bir şeyin çok fazla kişi de el vermez yani gerçekten.
Demek ki beni sevdi.
Tabii tabii. İlk enerjiyi aldı muhtemelen. Şimdi buranın Rambo'su. Bunu da yine sokaktan bulduk. Çok yakışıklı. O yakışıklı da şey, boyu kısa biraz. Tamam mı?
Ha.
E ama cinsi gereği öyle. Ama çok merhametli.
Bunlar bunlar hep sokaktan sahiplendiğin hayvan.
İkisini sokaktan buldum. Diğerleri hediye olarak geldi.
Bunlardan birazcık korkuyorum.
Harbi mi?
<laughs>
<laughs> Bak Rambo'dan Pitbull diye geçiyor, tamam mı? Korkman hiç gerekmiyor. Çünkü aynen buradaki en uysal köpek.
Bundan.
Kesinlikle merhametli.
Neydi ismi?
Rambo. Bu niye havlıyor biliyor musun? Saldırgan oldu. Arkadaşlar bizim tabii öyle saldırgandan dolayı değil. Sadece kıskançlık var bunda. Başka köpeği sevdiğinde çıldırıyor ve şu an çıkmak için çok heyecanlı.
İsmi neydi bunun?
Bu Rita.
Rita. Rita seni sevebilir miyim? Rita seni sevebilir miyim?
Bence bunu sevme. <laughs> O biraz şey yapabilir, sıkıntı yapabilir.
<laughs>
Ama Lucky tam bir anne merhameti olur ya.
Lucky.
Çok merhametli bir köpek.
Ben bunu çok sevdim ya çünkü gayet sessiz, sakin.
Ya böyle ya. Ama sana kışkırtmayı bununla yapacağız.
Tamam.
Bununla yapacağız.
<laughs> Çıldırtacağız yani.
Bence ne yapalım biliyor musun? Lucky'yi çıkartalım, diğerlerini çıkartmayalım şimdi.
Evet, evet.
Çünkü Lucky tavuklara vesaire saldırmaz. Diğerleri saldırabiliyorlar. Sen de bir ısın.
Tamam.
Şurada bir ısınma hareketleri vesaire yap. Sonra vay sakatlandım, vay kolum gitti demeni istemiyorum.
Vallahi artık bilmiyorum. Sonra size dava açarım. <laughs>
<laughs> Evet arkadaşlar, şimdi Lucky'yi çıkartıyoruz. Hazırlayalım. Kaldığımız yerden bir beş dakika sonra devam ediyoruz. Arkadaşlar bu su, su hastası olduğu için gel gel gel, hayır. Lan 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 lan. Teyze gidiyordu. Hayır Lucky. Hoppala. Evet Lucky geldi.
Sana yaptığını bana da yapar mı acaba?
Yapar. Ama kötü bir şey değil ki bu.
Ya kötü bir şey değil yani, saldırmasın, ısırmasın.
Yok yok yok, kesinlikle saldırmaz. Gel sev istersen.
Sen öyle tut.
Tamam.
Bırakma sakın.
Yok, rahat ol.
<laughs> Lucky'li değil mi?
Aynen. Yok bu şu an enerji olduğu için aferin.
Lucky.
Sev sev sev, sıkıntı yok.
Lucky. Merhaba Lucky. Ben Tuğçe. <laughs> Memnun oldum. Pati veriyor mu bu da?
Yok. Bu dişlerini veriyor direkt. <laughs> Hayır Lucky. Hayır. Şimdi bence ne yapalım biliyor musun? Sena seni hazırlasın. Hayır Lucky. Lucky. Gel.
Şımarıklık yapıyor. <laughs>
Evet şimdi arkadaşlar Tuğçe Hanım'a giyinmesi için kostüm odasına gönderiyoruz.
Evet, ben gidiyorum.
Zırhını giy.
Bakalım ne olacak.
Güçlü bir şekilde gel. Kaldırabilirsin değil mi onu? Kaldırırsın ya, o kadar da değil ya, değil mi?
Kaldırırım ya. O kadar da değil yani.
<laughs> Evet.
<laughs> Bakalım o mu beni yenecek, ben mi onu yeneceğim.
Son bir anlaşma yapmak istiyor musun?
Evet.
Konuşabilirsin Lucky ile.
<laughs> Lucky. Giyinip hazırlanıp geliyorum.
Evet arkadaşlar, Lucky enerji dolu. Hayır Lucky. Hayır Lucky gel. Sen istersen giyin. Ben de orada Lucky'yi ısındırayım.
Tamam, ben şimdi giyiniyorum.
Lucky gel. Hayır. Lucky. Gel otur. Selam ver. Selam ver. Aferin Lucky. Efendim. Tamam vereceğim. Lucky. Bak. Arkadaşlar, Tuğçe şimdi hevesi gelmiş, tamam mı? Lucky bir şey yapamaz, edemez. İçinden geçeceğiz. Şimdi hazırlanıyor.
Arkadaşlar görüyorsunuz, kostüm kostüm dediler, giydim.
Kurban hazır.
Penguen gibi yürüyeceğim şimdi. Bakalım bu kostüme karşı Lucky'yi artık yenmem gerekiyor. Bakalım yenebilecek miyim? Lucky, Lucky.
Evet arkadaşlar, Tuğçe hazır. Çok da hazır hissetmiyor gibisin ama burada bütün köpek korkusu olanların korkusunu yeniyoruz arkadaşlar. Kurbanımız geldi arkadaşlar.
Ben kurban. Kurban olduğum belli oluyor mu arkadaşlar?
Ben tam belli ediyor şu an. <laughs> Ne hissediyorsun şu an?
Lucky.
Güvendesin ama değil mi? Bir güven hissi geldi sana.
Evet. Artık ya otuz kilo ile güvendeyim.
Aynen öyle. Bir ufaktan deneyelim.
Tamam.
Tamam mı? Şimdi sen istersen karşıya geç, ufaktan bir deneyelim. Gel Lucky. Lucky gel. Bekle. Ne yap biliyor musun? Bir köpeği nasıl kışkırtman gerekiyorsa öyle kışkırt. Sana öyle söyleyeyim yani. İsmine seslenme, tamam mı? Kız böyle. Bağırmaya çalış.
Ayağını yere vur.
Bak bak tut.
Lucky. Lucky. Ben bunu nasıl...
Bir sıkıntı yok değil mi?
Ben şu an korkuyorum ama. Lucky. Bırak.
Lucky bas. Aferin Lucky.
Hayır.
Lucky aferin.
Lucky. Bırak. Lucky. Bırak.
İyi, başlangıç için bence ısındın değil mi?
Lucky. Şuna söyle bırak.
Aa diyor, dur bıraksın mı? Lucky bırak.
Bıraktım bıraktım dur. Dur bir dakika.
Bırak. Şşş, Lucky.
Kolumu tutuyor.
Lucky bırak.
Gerildim şu an, Lucky beni yerdi.
Mesafeyi biraz daha artıralım. Ama iyi kışkırtman gerekiyor. Öyle bir kışkırt ki Lucky çıldırsın yani, anladın mı? Onu tutmakta zorlanmak istiyorum. Bekle Lucky. O zaman arkadaşlar şimdi şöyle yapıyoruz. Yürüyüş yolunun ötesine geç, tamam mı? Sen de oraya geç kanka, tamam mı? Lucky'yi gönderiyorum ama iyi kışkırt, tamam mı? Böyle yerinde hareketler yap, kaçmaya çalışıyormuş gibi yap. Lucky sana gelir zaten.
Lucky'yi kışkırtacağım diye canımdan olacağım. Çok korkuyorum.
Hazır mıyız?
Hazırız.
Lucky.
Lucky.
Kışkırt ama. Lucky. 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 Tut.
Koş.
Oğlum düşeceksin diye vallahi korkuyorum.
Lucky. Lucky bırak.
Lucky aferin sana.
Lucky. Hayır. Lucky bırak.
Şimdi al bunu, tamam, bununla kışkırt.
Lucky.
Eline alabilir misin bu şeyi?
Elimi görüyorum ki. Lucky.
Aferin Lucky.
Lucky.
Bravo Lucky, bas.
Hayır. Gaza gelme Lucky, bırak beni.
Aferin Lucky, Lucky bas.
Lucky. Hayır.
Bravo sana.
Hayır. Vallahi düşeceğim şimdi. Lucky bırak. Dönme.
Bak şu an sana nazik davranıyor.
Lucky.
Lucky bırak.
Lucky bak anlaşabiliriz.
Bırak.
Anlaşabiliriz.
Lucky hayır. Hayır. Arkadaşlar hala aklı burada ya. Lucky buraya gel. Şimdi sen şu elini çıkartırsan var ya, bunu yapabilirsin bence.
Ne yapacağım?
Şununla ses çıkarmaya çalış, vurmaya çalış sanki. Zarar vermez bu.
Elimi alır.
Ha?
Elimi, elimi alır. Yani elimi ısırır.
Eline mi gelir? Hayır hayır, rahat ol ya. Kardeşim burada profesyonel konuşuyor.
Sen de düşüyordum ama ben az önce vallahi. <laughs>
Şimdi eline ulaşır mı buradan? Heh tamam, el buradaymış zaten. Aa tamam süper. Hayır Lucky. Çık.
Ama çok güçlü çekerse ben tutamayabilirim, bırakırım bunu.
İşte sen çimende o durma. Hayır Lucky.
Lucky.
Aferin Lucky.
Hayır.
Aferin Lucky.
Lucky.
Elini ısırmıyor değil mi?
Yok, elim şu an bayağı arkada. Lucky.
Aferin sana Lucky.
Lucky.
Aferin Lucky.
Hayır. Hayır. Bırak. Lucky. Bırak. Arkadaşlar görüyorsunuz.
Tamam bir şey diyeyim mi? Sen şimdi sabaha kolunu kaldıramayabilir. O yüzden kısa keselim burayı.
Aynen.
Lucky bırak, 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 bırak.
Bir şey diyeceğim, bırak.
Bekle. Hayır. Yoruldun mu? Ama düşüyordun ha.
Şu an düşüyorum çünkü bacağıma saldırdı.
Bacağına saldırmadı, bacağına çarptı.
Çarptı evet.
Evet. Allah'tan bir sıkıntı yok.
Artık sağ bacağım yaralı Lucky yüzünden.
Ama bir hatır olarak gör onu. Şimdi balkona geçiyorsun, kolunu uzatıyorsun.
Tamam.
Burada rekor kırabilirsen tamam mı? Yani ne istiyorsan yaparız. Ka- kaçtı rekor?
Rekor. Zaman olarak mı?
Vallahi hatırlamıyorum ama aynen.
dört beş dakika değil mi? dört beş dakika boyunca Lucky seni ısıracak. Kolunu aşağı doğru çekmeye çalışacak. Bırakmazsan helal olsun. Ha ne istersen yapalım yani.
dört dakika. dört dakika geçersem ödül ne?
Ödül ne olsun sen, sen belirle.
Bunu sen giyeceksin.
Tamam.
Seni kışkırtacak ama yani biz sana karşı kışkırtacağız.
Ya o benim için ödül ya. Onu her gün yapıyorum, anladın mı?
<laughs> Ama yok, bunun bir üst leveli olması lazım.
<laughs> Hmm.
Bunu giymeden yap. <laughs>
<laughs> O zaman saldırmaz.
Saldırmaz mı?
Saldırmaz. Arkadaşlar şimdi gerçekten zor. Bakın samimiyetimle söylüyorum. Hayır Lucky buraya gel. Gerçekten zor. Burada mesela aşağı doğru köpek çektikçe siz de bir kuvvetle onu havaya çekiyorsunuz. Aşırı bir zor hareket. Bunu yani eğer ki iki, iki dakikayı geçsem var ya, ya ne isterse yaparım, sıkıntı yok ama geçeceğine inanmıyorum. Arkadaşlar Tuğçe'nin bu cesaretinden dolayı bu videoya güzel bir beğeni istiyorum, tamam mı? Eğer ki beğenirseniz Tuğçe de bir sonraki isterse Lucky ile beraber yine bir şeyler yap yapabiliriz diye düşünüyorum.
Gel.
Kolunu şey yaptırsak aferin Lucky. Abi bu niye gelip saldırmıyor?
Beni sevdi çünkü.
Sen rüşvet mi ver? Lucky hayır gel. Buraya gel.
Arkadan ben ona ödül verdim.
Top mu var orada? Top var mı?
Hayır.
Yok değil mi?
Yok yok hayır.
Şey kokusunu aldı sanki ya.
Şu var aklım.
Ne?
Köpek maması var ama.
He, top orada.
Gö- görebiliyor musun?
Kokusunu alıyor. Hayır Lucky. Şşt, hayır.
Saçını
Sen şunu tutsana kanka çaktırmadan.
Tuğçe. Hazır mıyız?
Sen mi ben mi? Gel lan buraya.
Lucky. Abi Lucky. Lucky tut. Tut. Abi bu topa gidiyor ya. Oğlum top burada burada.
Aa.
Melih arkadaşlar. Topun kokusunu aldı oradan.
Lucky.
Lucky. Yemin ederim var ya, hangi duayı yaptın?
Ballıyım. <laughs>
Hangi duayı yaptın? <laughs> Arkadaşlar ya ulan bu topu niye gösterdik ya? Hayır Lucky. Hayır bitti.
Başka bir şey yok mu?
Bitti hayır. He?
Başka bir şey yok mu?
Lucky. Lucky top yok. Top bitti. Top gitti kızım. Oynayacaksın topla.
Yapalım bunu Mustafa'ya git.
Aferin lan. Tamam tamam tamam.
Hayır, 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 hayır. O kadar da değil. <laughs> Hayır, o kadar da demedik. <laughs> Bence görüyorsunuz.
Şimdi ya böyle bir şey görmedim ya.
Kışkırtamıyoruz ya. Bu nasıl bir sevgi?
Neyse gel gel, ne yapalım biliyor musun? Bu beni sinir etti.
Aynen.
Sen topla al bunu iyice oynat ya.
Tamam, bunu çıkartayım mı?
Ha, aynen onu çıkartalım. Şimdi suya inat etti. Ben de inat ettim, girdirmedim. Bu sefer diyor ki o zaman topla oynayacağım diyor. Başka bir şey yapmam. Kendince bize ceza veriyor. Ulan Lucky seni var ya bu suyu kurutacağım. Seni öyle bir terbiye edeceğim ki. Bırak. Otur. Selam ver. Selam ver. Aferin, bekle. Bekle. Bravo Lucky. Gel.
Attığım yerde.
Atabildiğin kadar atabilirsen at. Top sende yani.
Uzaklara gidersin.
At at, istediğin yere at.
Tamam. Bu da birlikte koşarsa.
Gel.
Sen de yakalayacak mısın?
Gel. Gel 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 gel.
Lucky. Bir. <laughs> Atıyorum. Lucky.
Hadi Lucky.
Aha.
Tuğçe bu ne? Daha iyi atman lazım. Sen sporcu değil misin?
Daha iyi. Daha yeni başladım.
Yeni mi başladın?
Oo. Vay be.
Hatta şöyle bir şey yapalım mı? Sürpriz dedin ya.
Evet.
Ben de iddialaşmak istiyorum burada.
Tamam.
Sen bu topu sakla burada gördüğün bir alana. Lucky bulabilecek mi bulamayacak mı iddialaşalım seninle.
Tamam. O zaman dur, iddiaya giriyoruz.
Tamam, iddiaya girelim.
Lucky, sence benim sakladığım topu Lucky bulabilir mi?
Ben bulur diyorum. Sence?
Ben de bulamaz diyorum. Öyle bir yere saklayacağım ki Lucky asla bulamayacak.
Tamam, bulamazsa ne yapalım?
İstediğim yere sak...
Bulamazsa ne yapalım? Bulursa ne yapalım?
Bulamazsa eğer, ha, bulursa sen bana ceza ver. Bulamazsa ben sana ceza ver.
Kim kazanırsa takipçilerimiz yorumda cezayı belirlesinler, tamam mı?
Tamam.
Arkadaşlar kim kazanırsa yoruma yazın.
Ee,
Ceza şu olsun veya bu olsun diye. Bir sonraki videomuz olursa eğer, tamam mı? Onu yapalım.
tamam.
Tamam mı? Şimdi Lucky topu getirsin. Ben iddialıyım. Eğer bulamazsa var ya Melih, harbiden Lucky bize oyun yapıyor demektir. Siz bize kışkırtma yapma sayılıyorsunuz.
<laughs> Arkadaşlar, Lucky eğer topu bulursa yazabildiğiniz en ağır cezaları yazın.
Lucky.
Akın onu yapsın. Benden size tavsiye.
Evet, şimdi sana topu veriyorum.
Bu topu saklıyorum.
Aynen öyle. Ben Lucky'yi tabii saklıyorum o arada.
Bakalım.
Lucky gel.
Tamam, sen git sakla. Ben şimdi bu topu saklayacağım. Bakalım bulabilecek mi? Hadi gidelim.
Arkadaşlar ben de Lucky görmesin diye içeri geçiyorum. Hazır olduğunuzda çağırın. Tamam mı?
Köpeklerin böyle bir kör noktası vardır mutlaka. Metreye kadar, az önce dedi ki köpekler kırk metreye kadar etrafındaki kokuları alabiliyormuş. kırk metreden daha çok uzaklaşmam lazım. Buldum. Şu samanların arasında bulamayacak. Görür mü sizce? Buradan da e, şöyle üstünü kapatsak mı? Yok, kapatmayalım. Böyle kalsın. Görüyorsun, şu etrafı bir gösterir misin? Sırf kaybetsin diye şu girdiğim yere bakın. Şu aşağıya bol bol bu tarz videolarda Akın'ı nasıl ters köşe yapabilirim bana fikir verin lütfen bu konuda biraz, çünkü e, hazırlıklı değilim. Nereden çıkalım? Buradan çıkabilir miyim? Sen ceza al diye çok iyi yere sakladım.
Ciddi misin? Tamam. Melih bulabilir mi? Hadi canım. <laughs> Lucky ara. Ben ama yönlendirebilirim değil mi?
Bulamaz.
Şurayı ara, burayı ara.
Evet, yönlendirebilirsin.
Ben de görmedim çünkü.
Aynen. Baktın mı doğru söyle.
Aferin Lucky. He?
<laughs> Baktın mı doğru söyle.
Gerçekten görmedim bak.
Tamam.
Arkadaşlar vallahi görmedim, içerideyim zaten.
Tamam.
Su içsin diye gittim. Bu köpeğin adı Lucky ise o topu sadece beş dakika sürmeden bulacak. Aferin Lucky. Ara. Bravo sana.
Süremiz başlasın bence bu arada. Bu arada ee, size üç dakika veriyorum.
Tamam başlasın, sıkıntı yok. Lucky ara. üç dakika mı?
Evet.
Tamam.
kırk bir geçiyor, kırk dört geçe.
Hadi Lucky ara ara ara. Hadi Lucky.
Bence bulamayacak arkadaşlar. Kendisi de birlikte aramaya başlasın mı?
Hadi kızım bulacaksın. Aferin sana, ara. Bak buralarda bir yerde. Tamam mı? Çünkü o da şu an.
Ben bilemem. Belki de değil mi? Yanlış, belki de yanlış yerdesiniz.
Aferin Lucky ara. Şuraların altında olabilir mi acaba? Lucky. Lucky. Ara. Gel.
Arkadaşlar süreleri bitmek üzere. Son son iki dakika.
Ulan Melih. Oğlum yardımcı olsana arada.
Belki de yanlış yerdesiniz.
<laughs> Lucky.
Bilemem.
Lucky. Ara. Abi nereye koymuş olabilir ya? Lucky nereye gidiyorsun? Arkadaşlar Lucky şerefsiz satışa getirdi bizi. Gitti mi? Lucky! Ulan gitti Lucky gitti.
Aha. Arkadaşlar son bir dakika.
Lucky! Lucky!
Son bir dakikada bakalım bulabilecek mi?
Lucky!
Çok heyecanlı değil mi?
Lucky koş Lucky!
Çünkü cezayı siz belirleyeceksiniz. Son bir dakikası kaldı.
Hadi Lucky, hadi Lucky.
Ve Lucky onu sattı.
Ama bir şey diyeyim, biz nerede hata yaptık biliyor musun Melih? İlk defa oynadık, topla oynadık lan bu oyunu. Lucky gel buraya gel. Lucky gel.
Bence bulamayacak. Ben dedim. Ben siz şimdiden cezaları düşünmeye başlayın.
Gerçekten her şey negatif gitti. Sana saldırmadı.
Saldırmıyor.
Sakladığın topu bulmadı. Lucky!
Biz yanlış seçim yaptık.
Ya biz ne yaptık? Sen büyü, büyü mü yaptın? Ne yaptın bize ya?
Hayır, hiçbir şey yapmadım. Bence beni çok sevdi. O yüzden bana kıyamıyor.
Cidden nereye koydun? Söylemeyeceğim.
Bu tarafta samanların içine koydum. <laughs> Evet.
Yemin et. Yuh, ciddi misin?
Ama bir dakika. İstediğin yere saklayabilirsin demedim arkadaşlar.
Ulan sen de ne kadar bir... Zamanı çekim kaybolur. Lucky.
Ama kokusunu alabilir.
Dur bir. Lucky. Lucky.
Lucky ara. Ara. Harbi nereye koydun lan?
Gel Lucky gel Lucky.
<laughs> Lucky.
Abi bence o şu an neyi aradığını bilmiyor.
Lucky.
Abi bulmak zorunda onu ya. Lucky neredesin Lucky?
Sen de göremedin mi? Sen bile göremedin mi şu anda? Yanlış yerde.
Vallahi ben de göremedim.
Sen şimdi burada bulamadın bak burada.
Nerede? Lucky. Lucky. Ara. Ara. Lucky. Lucky. Bak hala göremedim.
Demek ki biz bunu Akın'a yapsak Akın bile bulamayacak.
Harbi nereye koydun? Ulan oraya da koyulur mu ya? He? <laughs> Allah aşkına.
<laughs>
Lucky dur bir. Lucky ara.
Ve
Abi oradan bulması mümkün değil ama harbiden yaptın.
süre doldu. Hayır.
Ya bırak ya.
Ba demedi mi kameraman sen şahitsin. Demedi mi istediğin yere saklayabilirsin.
Ulan rezil olduk var ya.
Şu an ben sabahtan beri söylüyorum. İstediğiniz cezayı çatır çatır alta yazın. Onu yapmak zorunda. Bize söz verdi çünkü. Bu yarışta
Harbiden bu başarısızlık karşısında ne olursa yaparım lan.
bu bu e, yarışta kaybetti. Görüyorsunuz.
Ama seni harbiden tebrik ediyorum. Yani oraya hangi zekayla koydun <laughs> tebrik ederim.
<laughs>
Niye orası? Niye yerlere koymadın?
Çünkü e, zıplasın oradan alsın dedim. Bulur çünkü kokuyor bile çeker dedim.
Ama mübarek burnu yetmiyor ki oraya. Vallahi helal olsun. Arkadaşlar yazıklar olsun Lucky. Seni tebrik ediyorum.
<laughs>
Ama ne ceza gelirse kabul ediyorum. Neyse bir sonrakine, tamam mı, şu gölü kapatayım.
Tamam.
Tekrardan eski Lucky gelsin. O zaman göreceksin.
Hadi.
Ceza meza vermeyin, tamam mı? Yoruma bir şey yazmayın. <laughs>
Kendine güvenir bir şekilde konuştu. Sonuçları görüyorsunuz. Cezayı da sizden yiyecek. Büyük bir zevkle izleyeceğim.
Evet şimdi arkadaşlar Carlos çıkartıyoruz. Daha sonra Rambo ile Rita'yı salıyorum. Bütün hırsımı alacağım senden, tamam mı?
Bir dakika. Ama bu haksızlık şu anda çünkü üçe bir oluyor.
Heh. Ya bırak bütün haksızlığı bugün yaptınız, komplo yaptınız bana. Gel çıkartalım Carlos'u.
Giyeyim mi şey kostümünü?
Yok yok o bir şey yapmıyor. Carlos.
Beni kandırıyor olmasın. Sen bir tut onu, sen bir tut onu. Aa, bir dakika.
Yok yok bir şey olmaz canım, korkma.
<laughs> Hayır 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 hayır.
Allah'ım. Yok vallahi korkuyor musun?
Ee, oldu o zaman bana müsaade. <laughs>
<laughs> Hayır. Arkadaşlar şimdi Tuğçe kendi TikTok hesabına video çekecek Carlos'la beraber. Ama bir şey diyeyim mi? Kesinlikle bununla çektiği video en çok izlenen videosu olacak. Ben öyle inanıyorum. Şu an Carlos'u bekliyor arkadaşlar. Ama şu da yakışıklı değil mi? He?
Yani.
Harbiden Mustafa sen söyle ya.
Baya yakışıklı abi.
Evet harbiden çok karizma. Bir tek şu yüzünde yaralar var. Bunlar da inşallah iyileşecek arkadaşlar. Onun sebebi de dediğim gibi dişler kızgınlık dönemindeyken bu kavga için çıktı dışarıya. Ortalık karıştı yani. Evet arkadaşlar şimdi Tuğçe'nin üstüne Rita'yı, Lucky'yi ve Carlos'u bırakacağız. Tuğçe şimdi tekrardan hazırlanıyor. Melih sen niye korktun lan Lucky'den?
Üstümü batırdı. <laughs>
Aa, en yaramazları bunlar.
Saldırılar, saldırma.
Yok yok aa bak şu var ya pirana gibi.
Pirana gibi derken?
Bir şey yapmaz ama. <laughs> Gel Lucky.
Piranalar ısırıyor da.
Şey Rita.
Kışkırtma ama, tamam mı?
Yok yok bir şey olmaz. Sen öyle geç sadece, anladın mı? Sana bir şey yapmayacaklar.
Tamam. Hayır!
<laughs>
Hepsi birden üstüme geliyor.
Lucky, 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 Lucky.
Hayır, hayır! Tuzak kurdular bana.
Ya Lucky var ya yemin ederim çıldırttı arkadaşlar. Ulan Melih ne oldu bu köpeğin?
İçine, içine giriyor, ağzının içi sokuyor.
Ayakları mı bozuldu? Yok yok bir şey olmaz.
Hayır.
Efendim babacığım.
Hayır. Bunun adı neydi?
Dur geliyorum.
Bunun adı neydi?
Rambo bu.
Rambo mu? Biz bunu çat.
Evet. <laughs>
Hayır! Al bunu, beni kurtar! Beni kurtar! Hayır!
Hiç şey olmaz, rahat ol, rahat.
Hayır!
Vallahi sakin ol.
Hayır!
Hayır, bir sıkıntı var mı?
Var!
He? Ulan var ya, Lucky bizi var ya mahvetti.
Kaybetti ya.
İntikam alıyorum şu an.
Lucky'nin hıcısını böyle...
Bravo Rita.
Hayır! Rita bırak Rita!
Bu bizim yedek silahımız. Bir şey var mı? Sıkıntı var mı?
Rita! Bak!
<laughs>
Dur vallahi yoruldum. Dur.
Tamam tamam tamam. Bırak Rita, Rita bırak.
Rita bırak. O nasıl bakıyor?
Rita bırak.
Rita bırakmıyor şu an.
Rita bırak.
Dur.
Yoruldun mu?
Yoruldum vallahi. Dur. Arkadaşlar pusuya yattılar ve beni tuzağa düşürdüler. Üçü bir. Hayır! Bırak. Lucky, Lucky miydi bu?
Bu Rita.
Rita. Rita bak şimdi başlayacağım sana. Rita. Rita bırak Rita.
Seni var ya bugün yormamız lazım.
Yoruldum. Rita.
İyi böyle gel, hiç şey yapmadan git. Aferin Rita.
Rita.
Aferin Rita. Rita tut. Tut kızım.
Hayır Rita, hayır.
Aferin Rita'ya.
Hayır.
Rita tut. Bravo Rita.
Hayır Rita. Hayır. Bak bacağıma saldırmaz değil mi?
Rambo. Rambo sen de gel.
Sanki
Yet.
Hayır.
Lucky, şey Rita Lucky'nin yerine geçti.
Bak sadece bu.
Aynen.
Olmadı mı şu an?
Hayır. Sadece bu.
Tamam Lucky.
Bacağıma saldırmaz değil mi?
Ya saldırmaz, rahat ol ya.
Tamam. O gelmesin ben bunu bari tek başıma şey yapayım.
Gel. Rambo. Rambo.
Rambo.
Rambo.
Rambo.
Rambo tut.
Rambo.
Rambo sen de tut. Rambo tut.
Hayır, hayır, hayır. Rambo.
Bugün var ya, bugün yemin ederim bu Tuğçe kadar şanslı gördün mü sen bugüne kadar?
Rambo.
Hatırlamıyor musun rüyayı?
He ya.
Kızın saçı başı kalmamıştı, hepsini yolmuşlardı.
Rita yoruldun mu?
Vallahi görmüyor musun?
Gel kızım gel.
Dur.
Aferin Rita. Aferin Rita.
Rita yeter. Rita. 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 Rita.
Vallahi bir şey diyeyim Tuğçe. Yani hangi dualar ettim bilmiyorum ama
Şanslıyım, beni seviyor.
bugün efsunlanmışsın. Arkadaşlar efsunlanmış bugün. Köpekler hiç şey yapmadı gerçekten.
Bir şey biraz oynamak istiyorum.
Bence ne yap biliyor musun? Şu kostümü indir, oyna.
Hı hı.
Harbiden bak.
Hayır.
Saldırmaz o zaman koluna. O şu an kostüme saldırıyor.
Dur bir dakika, şunu şunu bir tut. Şu an can güvenliğim tamamen yok. Bırakma sakın. Çünkü bana saldırır, çünkü kostümü giydiğimi gördü ya.
Evet.
Tekrar saldırır değil mi?
Oyun amaçlı yapar, ısırmaz.
Hayır ya, yok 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 yok.
Vallahi ısırmaz.
Daha ona alışmadım, dur.
Gel bir sev, gel gel.
Tamam geleyim, bırakma sakın bırakma. Onun tasması yok mu?
Bunun tasması yok. O kadar eğitimli işte. <laughs> Bak sevebilirsin bunu. Çok rahat ol böyle. Aa mis gibi arkadaşlar.
Rita.
Ya bu köpekler sevilmez mi? Oğlum dur, sevilmez harbiden. <laughs> Tamam tamam tamam. Gel bir salayım ya.
Bence yeterli.
Ha?
Hayır hayır hayır.
Vallahi üstünde zıplayacak. Başka hiçbir şey yapmayacak. Kaçıyor. Sen açmayın kapıyı. <laughs>
Hayır. Hayır.
O, o hiçbir şey yapmaz.
Tamam. Giy giy şimdi giy. Şimdi giy.
Hayır, hayır, hayır.
Hayır şimdi giy. O yapamadığımızı şu an yapalım.
Hayır.
Rambo. Uyuz uyuz Rambo oğlum.
Hayır. <laughs> Rita bırak. Mustafa, Mustafa beni tutmasa düşeceğim.
<laughs> Şu an oldu mu? Oo vallahi rahatladım arkadaşlar.
Mustafa bir dakika. Omzum çıkacak Mustafa.
Şu an gerçekten. İşte ben bunları istiyordum, anladın mı?
Rita.
Ben bunları istiyordum.
Rita. Rita. Yemin ederim gücüm yetmiyor arkadaşlar.
Aferin Rita. Aferin Rita. Mustafa salsana lan bir.
Rita bırak. Hayır. Hayır.
Harbi mi? Gider misin?
Hayır.
Yok lan o kadar değil.
Rita. Rita. Şu demir olmasa uçmuştum ama. Rita.
Aferin Rita.
Rita bırak, hareket edemiyorum.
Bravo Rita.
Hayır Rita bırak.
Rita bravo sana.
Hayır.
Harbi zorlandın mı?
Şu an gücüm yetmiyor.
Aferin sana. Vallahi bir şey diyeyim mi?
Mustafa arkadan tut beni.
Rita'ya bugün ekstra ödüller vereceğim arkadaşlar. Lucky'nin yapmadıklarını yapıyor artık.
Rita'cığım bırak.
Arkadaşlar Rita bunun eğitimini almadı. O yüzden ısırmasını bilmiyor aslında.
İşte böyle değil, arkamdan belimden tut. <laughs>
Rambo Reis. Oğlum bunun da yüzü şişmiş lan sanki.
Belimden. He.
Değil mi?
Aynen.
Rita.
Allah Allah.
Rita. Rita.
Garip. Rita, Rita, Rita.
Oğlum ben sakinim ya.
Rita. Carlos'u sevdim. Carlos beni yormadı.
En sevdiğin Carlos muydu?
Car- Carlos bu değil mi? Yok.
Yok, Carlos içerideki.
Ha, bizim dışarıda video çektiğimiz.
Carlos'tu.
Ha, en sevdiğim, en asil, gerçekten buranın Burak Özçivit'i olan Carlos. Onu çok sevdim, çok iyi anlaştık.
Evet.
Ama şu Lucky ve Rita beni mahvetti.
Rita. Arkadaşlar bence Lucky bugün torpil geçti kendisine. Daha önce sen tanıştın mı Lucky ile?
Ama biz geçen geldiğinde çaktırmadan biz şu köşede tanışmıştık.
Sen bence orada rüşvet vermişsin. Lucky hiçbir şey yapmadı. Çıldırttı ve hala suyla oynuyor arkadaşlar. Yani Lucky'yi anlamış değilim. İnşallah Lucky o su problemini çözdüğümde senden öyle bir intikam alacağım ki bak bunu gerçekten bir, bir yere not almanı istiyorum.
Bence biz e, oyunu kaybettirerek intikamımızı aldık diye düşünüyorum arkadaşlar. İlk videomuz ama kaybettirdik.
Ceza da neyse çekeceğim. Çünkü benim hatam. Gerçekten benim hatam. Yani köpeğimin bu gölden dolayı böyle psikolojisinin bozulması benim kusurum. Onu düzelteceğim arkadaşlar. İçinden geçeceğiz bu e, oyunların. Valla teşekkür ederiz. İyi ki katıldın.
Rica ederim, ne demek.
Ama seni böyle yormadan gönderdiğim için çok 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 pişmanım şu an.
Yoruldum aslında. <laughs>
Çok üzgünüm gerçekten.
Daha beni yoracak.
Böyle olmaması lazımdı. Ama inşallah bir dahakine yapacağız. Tamam mı?
İnşallah.
Bir dahakine yapacağız.
Daha farklı şeyler de yapacağız. Daha farklı oyunlar da yapacağız.
Aynen öyle.
Ee, TikTok hesabımda paylaşacağım.
Tuğçe de kendi TikTok hesabında arkadaşlar. Carlos'ta.
Instagram hesabımda paylaşacağım. Link bırakacağım.
Aynen öyle. TikTok çektik. Ben de ilk defa TikTok çektim. İntikamımızı alacağız. İntikam da acı alınır. Tamam, bunu unutma. Katıldığın için teşekkürler.
Rica ederim, ne demek.
Evet arkadaşlar, videomuzu beğenmeyi unutmayın.
Çok keyif alarak bir video çektim.
Ben hiç keyif almadım. <laughs> Hiç keyif almadım gerçekten.
Ben çok mutlu oldum.
Ama bir sonraki videoda alacağıma inanıyorum. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.
Teşekkür ederiz. Görüşmek üzere.